Ben günde bir saat golf oynuyorum. Çok mu? Yanlış oldu bu. Biz şu an Kemer Country'de orman evi çevresindeyiz. Ne için? Yeni Ford Focus için. İçeriden dışarıdan her şey değişti araçta ve bence çok da güzel oldu. Biz de bütün detaylarına girebildiğimiz kadar gireceğiz. İşte karşınızda dördüncü nesil Ford Focus. Baştan özür dileyelim. Focus'u biraz kirlettik çünkü esintili, hoş, yağmurlu bir havamız vardı. Çamurlandı araç ama biz yine de tasarıma bakalım. Focus Türkiye'ye üç tane paketle geliyor. Bunlar neler? Trendix, Titanium ve yanımda duran S T Line. Bütün modellerin kendine özgü yüzleri ve arka bölümleri var. Yüzden başlayalım. S T Line'ın ızgarası siyah ve spor tasarımlı bir görünüme sahip. Onun dışında sis farı düzenimizde piyasada daha çok göreceğiniz Focus'lardan farklı, ince, spor bir duruşa sahip. Bence grup içinden güzel görünen de bu. Yan tarafa doğru geçelim. S T-Line olduğunu ilk anlatan detay bu çamurluğa konulan küçük logo. Onun ardından çok şık görünen, yanılmıyorsam on sekiz inç çaplı jantlarımız var. Onlar da çok güzel görünüyor. Arkaya doğru devam ettiğimizde de Marşpiye ekini görüyoruz. Onlar da oldukça güzel. Aracı daha yere yakın gösteriyor. Kaldı ki S T-Line standart Focus'tan bir santim yere daha yakın. Arkaya devam edelim. Bence en güzel görünen yeri burası aracın. En baştan söyleyeyim. Büyük bir Focus logomuz var. Aracın ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Bilmeyenlere de anlatan güzel bir amblem koymuşlar oraya. S T Line'ın farkı tampon daha spor, içinde bir difüzör var ve çift egzoz çıkışımız var. Bunlar da paketin S T Line olduğunu gösteriyor. Dışarıda kısaca işler böyle. Bunun bir de sedanı var. Gelin ona da bakalım. Sedanımız titanyum paket. Kromajlı ızgarası var. Düz çıtalar halinde. Oradaki küçük şekillerden farklı olarak S T Line'dan. Sis farı düzeni de daha dik, aracı daha sağlam ve geniş gösteriyor. Bana göre iyice köşeye taşınmışlar. Bunun dışında yan tarafta ekstra bir şey yok. Dala bastım, ölüyordum. Neyse biz arkaya bakalım. Farklı olan asıl nokta orası zaten. Jantları çok çirkin. Sedanın arkası da bu şekilde görünüyor. Farların tasarımı benzer. Daha sade ama yine de difüzör gibi görünen bir tampon eki var. Tek egzoz çıkışımız var. Bence hatchback sedandan daha güzel görünüyor ama bu sedan önceki nesilden çok çok daha iyi görünüyor. Bu modelde tek sıkıntım ne? Jantları gerçekten çok çirkin bence bu paket. Değiştirin, opsiyon falan alın.
Focus'un sürüşüne geçmeden önce size birkaç ilginç özellikten bahsetmek istiyorum. Evet, Focus'ta otomatik park özelliği var ve bu bildiğiniz otomatiklerden farklı. Tamamen otomatik. Otomatik şanzımanlı versiyonlarda yapmanız gereken tek şey aracı N'ye almak ve ondan sonra park butonuna basılı tutmak. Şimdi iki araç arasını açtık. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek Focus. Gidelim. Evet, yapmamız gereken şey park butonuna basıyoruz. Paralel parkı seçtik. Sağ sinyalimizi verdik. Sağda yer bulması için bize. Şu an park yerini buldu. Duruyoruz. Yapacağımız şey N konumunu alıyoruz. Ne gaz ne fren ne şanzımanla oynamıyorum. Direksiyon da onda. Her şey onda şu an. Bakalım nasıl bir performans gösterecek. Evet. Kendi kendine yaptı. Ben hiçbir şekilde panik olmadım. Zaten Ford iddia etmiş, çarparsa günahı Ford'un boynuna. Derken tamamlandı. İşte bu kadar. Focus yeni neslinde aks mesafesini elli üç milimetre uzattı. Bu sayede hem iç hacim arttı hem de bagaj hacmi genişledi. Yeni Focus'un burulma direnci yüzde yirmi oranında arttırıldı. Bu sayede bu kuvvetlerde daha stabil ve daha konforlu bir sürüş var. Focus'un dördüncü neslinde hava sürtünme katsayısı sedan versiyonunda sıfır yirmi beş, bu hatchback'te sıfır iki yüz yetmiş üç. Bu sayede aerodinami iyileşiyor, yakıt tüketimi de düşüyor. Test araçlarımız dizel ama bir sıfır EcoBoost ve bir beş EcoBoost'ta üç silindirli bir yapı var. Onda da sadece on dört milisaniyede kapanıp açılabilen bir silindir var. Bu da yakıt tüketimini iyileştiriyor. Focus'ta sezgisel viraj aydınlatma sistemi var. Bu da nedir? Farlarımız yandığında altmış beş metre menzille viraj, kavşak, bağlantı yollarına uygun şekilde aydınlatma sağlıyor. Nasıl? Hem direksiyon açısına göre hem de öndeki kameradan aldığı verilere göre. Süper sistem. Bu arabanın vites kolu nerede diye soracaklara söylüyorum. Böyle güzel bir detayımız var. Dönel bir eleman, park, geri, boş ve sürüş modunu seçebiliyorsunuz. Şuradaki M tuşu da sürüş modundayken manueli sağlıyor. Bence bu da güzel. Hani öyle eliniz kolunuz da takılmıyor. Tatlı da sistem. Nice. Ford'un bir uygulaması var, Pass Connect diye. Bu sayede Focus sahipleri akıllı telefonlarına indireceği uygulamayla konum takibi, yağ ömrü, yakıt seviyesi öğrenme, kapıları kilitleme ve açma, otomatik şanzımanlı modellerde de uzaktan çalışma fonksiyonlarını telefonlar üzerinden yapabilecekler.
Focus üçüncü neslinde bağımsız süspansiyonlara sahipti ama artık twist beam denen yarı bağımsızlara geçti. Bu kötü bir şey mi? Evet, teorik olarak öyle ama Ford mühendisleri buna şöyle bir çözüm bulmuşlar. Force vectoring ya da banana spring denilen burçlara yerleştirilen bir yay geometrisi var. Şu C şeklinde, o yüzden banana deniyor. Bu sayede torsion beam'de, yani torsiyon çubuğunda iki tekerlek bir girdiden, iki tekerlek birden etkileniyordu. Artık bu yaylar yanal kuvvetleri iptal ederek aracın bağımsız süspansiyon gibi çalışmasını sağlıyor. Bu hem konforu hem stabiliteyi arttırıyor hem de iki tekerleğin birbirinden bağımsız olup bağımsız süspansiyona göre daha hafif kalmasını sağlıyor. Focus ülkemize üç tane motor seçeneğiyle geliyor. Bunlar neler? bir beş T I V C T atmosferik benzinli, bir sıfır EcoBoost turbo benzinli, ödüllü motor bilirsiniz. Bir de test ettiğimiz paket bir beş dizel Eco Blue adıyla geçiyor. Ondan bahsedeyim özelliklerinden. yüz yirmi beygir gücü var. üç yüz Newton metre kadar bir torku var yanılmıyorsam. İyi bir ivmelenmesi var. Yani gaza oturduğunuz anda araç nizami şekilde hızlanıyor. Ufak bir lagımız var mı? Var. Evet. Ama bence güzel bir performans kompakt bir otomobil için. Zaten dizel otomatik kombinasyonu performanstan ziyade yakıt tüketimi odaklı bir sürüş sunacaktır size. Onu da başarıyorsunuz. Fena yakmıyor. Şu an zaten lansman rotamızda sekiz dokuz yaktık. Onun nedeni de bolca yokuş çıktık. Virajlarda gazladık. Gazlamaya da devam edeceğiz. Onun için gerçekçi yakıt tüketim verisi için neden almalı videomuzu beklemenizi öneririm. İç tasarımdan bahsedelim. Focus'un bir önceki nesli iğrenç bir iç tasarıma sahipti. Açıkça söyleyeceğim. Bunu marka yetkililerine de söyledim zaten. Kimse darılmasın, gücenmesin bana. Çünkü bu seferki çok iyi. Fiesta'dan tanıdığımız bir düzen var. Bu sekiz inç boyutlu ekran. Önümüzde yeni bir gösterge paneli var. Hatta azıcık oynayayım onunla şu an. Böyle böyle menüleri var. Şu yakıt tüketimimiz. Hatta gelin sıfırlayalım bakalım. O kadar gazlama falan sonunda ne yapacak bize. İç tasarımda malzemelerden bahsedeyim. S T Line'da kırmızı dikişli direksiyonumuz, yine kırmızı dikişli koltuğumuz. Güzeller, yan destekler fena değil. Direksiyonun hissiyatı çok güzel, malzemesi çok iyi. Ama direksiyon yeterince sert gelmedi bana. Bunu zaten sürüşte de tekrar tekrar söylerim diye düşünüyorum. Karbon detaylar çok hoşuma gitti. Burada kapı panellerinde de var. Böyle bir bütünlük olmasını beklerdim ama yine de güzel. Çok fazla erken bitmiyor. Güzel bir hissiyatı da var. Malzeme benim hoşuma gitti. Şurada kapı panelinde garip bir düzene yer verilmiş. Sertimsi yumuşak plastik. Ön taraftaki kapı panellerinin malzemesi de yumuşak, yine üstte olduğu gibi. Ama buradan sonra malzeme kalitesinde çok bir şey beklemeyin. Yani bir Golf havası esmiyor tam olarak ama deniyor. Yavaş yavaş oluyor. Makyajla bunlar bile düzeltilebilir belki. Şimdi hazır ekranda demişken ses sisteminden bahsedeyim. Bang and Olufsen opsiyonumuz var. Fiyatı henüz açıklanmadı. Aracın da satışı aralığa doğru yapılacak. Orada zaten listeyi görürüz ve sizlerle de paylaşırız. Patlama falan yok çok fazla. Ben beğendim. Zaten diğer Ford modellerinde de güzel gelmişti bana.
bu sistem. Diyelim biraz güvenlik donanımlarından bahsedeyim. Önümüzde head-up display var. Ford bunun segmentteki en iyi olduğunu söylüyor. Ayarlarını şuradaki düğmeden yapıyorsunuz. Bayağı kolay ayarlanabilir. Konumu, parlaklığı, dikey boyutu falan. Gösterdiği bilgiler güzel. Trafik işaretini görüyorsunuz. Şerit takibi görüyorsunuz. Adaptif hız sabitleyiciniz varken onu görüyorsunuz. Şu an otuza ayarladım mesela. Direksiyon asistanı falan da var. İkinci seviye otonom sürüş sağlıyor. Bu adaptif hız sabitleyici, mesafe ayarı, şerit hizalama asistanı, şeritte tutma sistemi vesaire. Bunların hepsi Ford'un Copilot üç yüz altmış sisteminde ve yanılmıyorsam yedi bin sekiz yüz liralık bu opsiyon bu ama şehir içinde aman ben çok yorulmayayım falan diyorsanız tavsiye ederim. Güzel bir opsiyon gerçekten. Hani Ford güvenlik anlamında kendisini kanıtlamış ve istediği şey segmentinin en güvenli makinelerinden birisi olmak. Bunda doğru yolda bana sorarsanız. Şimdi biraz daha şehir içinde olduğumuz için konfordan bahsedeceğim ben. Aracın yalıtım unsurlarından bahsedeyim en başta. Bir kere süspansiyonlar harika. Sert yayları var, amortisörler müthiş. Burada yok ama adaptif süspansiyon sistemi var. O zaman üç olan sürüş modlarımız beşe çıkıyor ve araç iki milisaniyede tepki verebiliyor. Önceden bozuklukları algılayıp falan ama keşke gelse buraya. Maalesef o sistemden yararlanamayacağız Türkiye'de. Arka taraf yarı bağımsız dedik. Konfor etkisi güzel. Gerçekten çok fazla vurma hissetmiyorsunuz. Arka konfor da gayet iyi. Zaten aracın diz mesafesi vesairesi falan da gayet başarılı. Arka koltukta yolculuk edecek kişilerin gözü aydın diyelim, korkmasınlar bağımsız süspansiyon terk edildi diye. Yalıtımdan devam edelim. Motor sesimiz iyi yalıtılmış. İlk başta soğuk çalıştığı zaman biraz ses geliyor. Evet, iki bin devir itibariyle falan. Ama normal koşula geldiğinde, iyi bir ısıyı kazandığı zaman motor iki bin üç yüz devirden falan sonra rahatsız edici olmaya başlıyor. Lastik sesini neredeyse hiç almıyorsunuz. Rüzgar sesi fena yalıtılmamış. Segmentin en iyisi mi? Değil ama yeterli. Hani uzun yol seyahatlerinizde rahat edebilirsiniz. sekiz ileri otomatik şanzımanla geliyor. S T Line paketinde hem benzinli hem dizel seçenekler. Şanzımanın vites geçişlerini neredeyse hissetmiyorsunuz. Çok seri bir şekilde geçiyor. Şu an D modundayım. Konfor odaklı takılıyorum. Yani sanki C V T'ymiş gibi hareket ediyor ama performanstan da çok kısmıyor. Gaza bastığınız anda tamam bu adam hızlanmak istiyor diyor. Sizi algılıyor ve sert bir şekilde, hızlı bir şekilde vites değiştiriyor. O güzel. Performanslı sürüşte de tekrar bir göz atacağız ona. Ama ben çalışma karakterini beğendim. Bir de şu düğme düzenine de çok rahat alışıyorsunuz. Hatta bir yerden sonra hani şey, bu telefonlardan önce ne yapıyorduk esprisi, bu şanzımandan önce ne yapıyorduk dedirtebilir. O kadar iyi bir sistem. Vites geçişleri olsun, kullanımı olsun. Ben bayağı beğendim. Motorla uyumu güzel. Motor evet dediğim gibi turbo lag haricinde çok sıkıntı yaşatmıyor. Onu da kesmek için şanzıman iyi bir şekilde devreye giriyor. Kasislerden yokmuş gibi geçiyor gerçekten alet ya. Çok başarılı. Gerçekten başarılı. Şimdi sürüş modlarıyla beraber performanslı sürüşü başlatıyorum. Şimdi aracımızda üç tane sürüş modu var. Şu an ben normaldeyim. Eco'da daha düşük devirlerde gidiyor. Daha düşük tüketim odaklı. Sport'u aldığınızda gaz tepkisi keskinleşiyor. Şanzımanın tepkileri daha keskin hale geliyor. Şimdi de manuel alacağım ve kulakçıklardan vites değişimini de yapacağım. Direksiyonun sertliği evet sportta biraz artıyor ama genel olarak yumuşak bir direksiyon var. Hani bu manevra yaparken çok rahatlatıyor sizi dar alanlarda falan ama viraj esnasında biraz daha sıkı bir direksiyon isterdim ben. Evet, sport moduyla beraber aracın karakteri geliyor kendine. Koltuk destekleri güzel demiştim ama bel tarafı güzel, omuz destekleri yetersiz kalıyor maalesef. Biraz savruluyorsunuz koltuk içinde. Bunun dışında yönlenme gerçekten çok güzel. Çok tehlikeli ve sert girdim, derin girdim ama araç burnunu bırakmamak için elinden geleni yaptı ve E S P hissedilmedi bile yani. Girmedi. Yan-, yanlış görmediysem bu ekrana bakmam lazım. Heyecandan kendimi kaybetmişim biraz. Gerçekten iyi tepki veriyor. Hemen ani bir tork geliyor size. Şanzıman motoru iyi devirlerde tutuyor ve Focus'un burnu inanılmaz. Gerçekten o çizgiyi bırakmamak için elinden geleni yapıyor. Force Vectoring Springs dediğim o Banana Springs özelliği de konforu artı yaptığı gibi stabiliteyi de arttırıyor. Bu sayede bağımsız süspansiyonlu gibi hareket ediyor araç. Performanslı sürüşlerinizde çok iyi bir artı bu. Gördüğünüz gibi şanzıman dört bin devire kadar falan sizle ilgilenmiyor. Manuel aldığınızda bu da güzel bir şey. Ben manuel şanzımanı aldığımda bile müdahale eden vites kutularını çok sevmiyorum. Ford burada gerçekten sürücü isteğine cevap vermeyi çok iyi başarmış. Aracın performansı bu paket bir dizel için gayet iyi. Ama yol tutuşu gerçekten gerçekten güzel ya. Yani o çizgiyle sanki arasında bir dava varmış da ulan diye yakasına yapışıyor, bırakmıyor gibi. Ben gerçekten çok etkileniyorum Ford araçlarından bu konuda. Tebrikler markaya. Frenlerimiz güzel. Evet, üstte ufak bir ölü bölgemiz var ama fren stabilitesi gayet iyi. Ne kadar bastığınızda ne kadar yavaşlayacağınızı biliyorsunuz ve stabilite kaybetmiyor araç. Bu da güzel bir şey. Hani virajlı yollarda ya da böyle yaklaştığınızda ani frenlerde güzel bir şey. Hızlı şekilde de yavaşlıyor. Süspansiyonlarımız dediğimiz gibi orta ayarlı diyebilirim. Amortisörler bayağı iyi. Rebound'u çok güzel. Çok çabuk dengeyi yakalıyor. Yay sertlikleri de bana S T Line özel olarak zaten ekstra sert geliyor standarttan. Yeterince sert. Konfor ve performans arasında çok güzel bir denge tutturmuş Ford. Daha fazla eğlenmek isterdim ama hem trafik içindeyiz, hem hız sınırlarını aşamam, hem bu insanları da tehlikeye atamam. Zaten detaylı olarak incelemesini de bu aracın neden almalıya konuk ettiğimizde yapacağız. Ama benim genel yorumlarım: tutunmadan bir şey kaybedilmemiş, konfor artmış, iç mekan çok güzel. Focus gerçekten çocukları bıraktıktan sonra eğlenmek için de kullanabileceğiniz harika bir aile aracı. Son olarak yakıt tüketimini söylemeyi unuttuk. Onu da ekleyelim. Şu an yedi litre gösteriyor on kilometrelik rotada. Burada biraz gazladık da.
Trafiğe de kaldık, yokuş da çıktık, indik. Ortalama bir sürüş koşulu diyebilirim ama Focus'ta altı litrelerde gezmek bence mümkün. Eğer yakıt önemliyse dizeli seçin. Yok ben performans istiyorum diyorsanız üç silindirli bir sıfır EcoBoost'u da düşünebilirsiniz. Evet, Focus kısa süre sonra Türkiye piyasasına çıkacak. iki bin on dokuzda da aktif versiyonuna kavuşacak. Onun ilk aylarında. En azından bize söylenen böyle. Şimdi fiyat tablosuna baktığımızda ise yüz otuz beş bin liradan Trendix ve bir beş T I V C T motorla başlayan yelpaze S T Line'ın kullandığımız paketinde yüz seksen altı bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Fiyatları değerlendirmeyi size bırakıyorum. Bence fena değil ama rakipleri karşısında çok da güçlü sayabileceğim bir konumda değil Focus. Ben yeni Focus'u beğendim. Kendisini neden almalı videomuzda çok daha detaylı inceleyeceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere. İyi sürüşler.